Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Arkadaşlar size harika bir yıldızname falı hazırladım. Niyetinizde, dileğinizde ne varsa Rabbim tez vakitte gerçekleştirsin inşallah. Sizin çok istediğiniz bir şey var ve bunu yaşamınıza çekmeniz için, bu boyuta geçmeniz için arkadaşlar bu falı dinlemeniz gerektiğini hissediyorum. Niyetiniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa bu fal izleyenimi bulsun arkadaşlar. Hadi bakalım bugünkü niyetinizde neler var? Bugün günlerden cuma, zamansız zamana karşı olacak. Cuma diyorum arkadaşlar, cumartesi ne alakaysa dilim birden cumaya döndü. Cumartesi gününün yüzü suyu hürmetine ne istiyorsanız, ne diliyorsanız Rabbim tez vakitte gerçekleştirsin. Gönlünüzde ne geçiriyorsanız fala o yansısın inşallah. Bakalım şöyle bir açalım, açalım. Bir şey böyle yapmak istemiyorsunuz arkadaşlar ya. Böyle bir şey sizi kilitliyor. İsminde O, R, H, A, N olan izleyenlerim özellikle. Çünkü büyük bir haksızlığa mı uğradınız? Hı? Söyleyin bakalım. Büyük bir haksızlığa uğramışsınız arkadaşlar. Onlu bir süreç var. Yarısı da olabilir. Yani 2010'dan itibaren olabilir. 10 gün, 10 ay, 10. aydan gelen bir şey de olabilir. 2005 ya da 5. aydan gelen ya da böyle ayın 5'lerinde olan bir durum olabilir. Ama bu konuda ne yaşadıysan, ne kadar üzüldüysen canını hiç sıkma. Haklı olduğun bu konu neyse kazanacaksın arkadaşlar. Bunu sizlere müjdelemek istiyorum. Kısmetiniz kapalı, kısmetinizde tıkanıklıklar var. Bunu da böyle Fettah suresini esmasını okuyarak sürekli bir şekilde kısmetlerinizi açabilirsiniz arkadaşlar. Dilim böyle kitleniyor falımıza başlamadan önce arkadaşlar. Üzerinizde büyük bir ağırlık var. Büyük bir kötü enerji var. Bunu da belirteyim. Lütfen ama lütfen kendinizi okuyun, arındırın, bol bol tütsüler yapın. Gözlerim yani resmen şu an açılmıyor. Konuşmamı engelliyor gibi böyle dilim bir peltekleşiyor. Farklı cümleler kuruyorum. Bunu da böyle bu falı kapattıktan sonra ben de kendimi arındıracağım arkadaşlar. Bazen kimin enerjisi, kimin enerjim tutuyor bilmiyorum ama o kadar büyük sıkıntıda olduğunu hissediyorum ki o kadar böyle gözlerim kapanıyor gibi oluyor, çenem açılmıyor gibi oluyor. Fal böyle bir akıcılığını kaybediyor arkadaşlar.
Rabbim şifasını versin. Rabbim böyle o kişiye inşirah ferahlığını versin. Ama arkadaşlar kötü enerji aldığınızda, üzerinize kötü enerjiler yapıldığında biraz gayret sizden yana olması gerekiyor. Biraz gayret göstermeniz gerekiyor. Abla yapamıyorum, açılmıyor dememeniz lazım. Yapın arkadaşlar. Olasıya kadar yapın. Deneyin. Hemen niye pes ediyorsunuz? İşte o üzerinizdeki kötü enerjiler sizin ilerlemenizi sağlamıyor. Hemen böyle sizi bir önünüze engel olarak çıkıyor. Buna izin vermeyin. Direnin, diretin. Sadece işiniz olsun. Dinleyin. Hiçbir şeyi okuyamazsanız, kitlenseniz, yazamazsanız, yapamazsanız bile açın dinleyin arkadaşlar. Biraz böyle kaldıramadığınız yükler var üzerinizde ama böyle her şekilde şükretmeyi biliyorsunuz. Bir konu hakkında hayrı yaşayacaksınız arkadaşlar. Yaşadığınız bir durum var. Buradan kendinize büyük bir yaşam dersi almışsınız. Size ders olmuş. Bu bana ders oldu. Ben bir daha bunu yapmam demişsiniz. Bir tane yol size böyle dert sahibi yaptırmış arkadaşlar. Bir kişi size bir konu hakkında teşekkür edecek. Bir konuda böyle neyi öğrenmeniz gerekip neyi öğrenmemeniz gerektiği konusunda da böyle bir kişi size bunun böyle bir şekilde öğretecek arkadaşlar. Bu aralar biraz bitkin, bezgin, bazı konulara direnememe, isyan etme gibi bir durumunuz olmuş. Zor imtihanlardan geçiyorsunuz. Rabbim inşallah o üzerinizdeki zor imtihanları kaldırsın diyorum arkadaşlar. Bazı sıkıntılar var ama özellikle El Hay isminin zikrini yapın arkadaşlar. Ben size Yıldızname'den, kalemimiz nerede? 11 ebced değerini hesaplayalım da El Hay'ın. Zikir saati güneş. Aslında yarın arkadaşlar El Hay'ın günü yarın pazar günü arkadaşlar. Ebced'e göre hesaplandığında 18, 18 ne yapıyor arkadaşlar? 18 çarpı 18, 8, 8. Büyük ebced'e göre hesaplandığında 18 çarpı 18 324 olması lazım arkadaşlar. Sizler de böyle bir çarpın. 324 adet olması lazım. Kalemde olmadığı için yapamadım. 324 adet olarak hesapladım ben ama olur da hata edersem arkadaşlar yorumlarda belirtin. El Hay zikrini 324 adet okuyun arkadaşlar. Hastanın üzerine okursanız şifaya kavuşur hasta. Bir kabın içine su ve gül suyu ile okuyup 3 gün o hastaya karışımı içirirseniz hastalıklarından kurtulur. Seher vaktinde okumaya devam ederse kim okursa arkadaşlar istediğini karışır ve istediği kişinin kalbini de etkiler sizlerle izleyenlerim. Bunu da belirtelim. El Hay iki tane Y ile Bazen böyle öyle durumlarla sınanmışsınız ki karşınıza öyle insanlar çıkmış ki işte öyle gerekiyordu, öyle olması gerekiyordu, gerekmezse olmazdı, öyle gerektiği için yaptım, öyle gerektiği için gittim, öyle gerektiği için uzaklaştım demiş. Bu böyle sizin böyle sinir sayınızı katlamış. O kişilerden arkadaşlar uzak durmanız gerekiyor. Gidiyor, keyfe keder geliyor. Kendinize bir düzen oturtacaksınız. Kafanızı karıştırıyor. Kafanıza yine soru işaretleri bıraktırıyor. Kendine inandırıyor, affediyorsunuz. Yine çekip gidiyor. Bu kişinin size hiçbir şekilde faydası yok. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Neyi çok istiyorsanız tüm saf ve sevgi enerjinizi, tüm gücünüzle ona yoğunlaşın. Sanki böyle bir yoğunlaşamama, odaklaşamama gibi bir durumunuz var. O durumları iptal etmeyin, sabredin. Eninde sonunda sizin olacaktır arkadaşlar. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Henüz olmuyorsa arınmadan başlamış olabilirsiniz. Eğer böyle sizde bir sıkıntı yoksa annenize, babanıza, dedenize, babaannenize, anneannenizin geçmişine inmeniz gerekiyor. Arkadaşlar bazı durumlar size <clears throat> sizde olmasa bile annenizden, babanızdan ya da atalarınızdan geçmiş gibi gözüküyor. Herkesin ve her şeyin hayrına olmayanı istiyor olabilirsiniz. Sonuca güvenmeme hali de olabilir. Ya ben işte bunu yaptım ama bu bana hayırlı mı, hayırsız mı deyip böyle bir kararsız da kalıyor olabilirsiniz. Net olmanız gerekiyor. Kuşku koymuş olabilirsiniz. İsteğinizin, niyetinin içine iptal enerjisi katmış olabilirsiniz. Etrafınızda böyle sizi devamlı dibe çeken kişiler var. Dibe çekip moralinizi bozan kişiler var. Lütfen bunların böyle etrafınızdaki olumsuz kodlayan kişilere kulak asmayın. Bazı yaşanmışlıklar var. O kadar çok tembihlemenize göre, o kadar çok uyarmanıza rağmen hiçbir şekilde sizi dikkate almamış, gereken böyle yaşam dersini henüz almamış kişiler var. Bu kişilere bayağı bir sinirlisiniz, öfkelisiniz. Bunlar da sizin enerjinizi düşürüyor. Bunlardan kendinizi uzaklaştırın. Geçmişteki olan yaşanmışlıkları hafızanızdan bir atın. Çünkü oradaki kayıtlar sizin önünüzdeki günlere akmanıza, ilerlemenizi böyle bir sabote ediyor arkadaşlar. Neyi diliyorsanız, neyi istiyorsanız belki o konuyla alakalı karma borcunuz bitmemiştir. Babaanneniz birini kınamıştır. O kınamayı siz yaşıyor olabilirsiniz. Anneniz birini üzmüştür. Onun o yaşadığı, bir başka birine verdiği haksızlığı o ödemesi gerekirken siz ödüyorsunuzdur. Oradaki bir o hesaplaşmaları bir teşekkür edip iade edin arkadaşlar. Eğer atalarınızdan gelen bu karmaşıklığı üzerinizden atmayı bilmiyorsanız yorumlarda belirtin. Sizlere yardımcı olmaya elimden geldiğince çalışacağım arkadaşlar. Bir konuda hakkında sizi biri sürekli değersiz olarak sizi gösteriyor olabilir. Sizi değersiz konuma sokuyor olabilir. Sizi değersizleştiriyor olabilir.
Siz inandığınız sürece, harekete geçtiğiniz sürece sizden üstünü yok arkadaşlar. Sizi değersiz gören kişiden siz daha üstünsünüz. Bunu da belirteyim. Rabbim sizi o kadar güzel bir yere getirecek ki arkadaşlar. Tarih vereyim hatta 4 Nisan ayı sizin ayınız olacak. Nisan'ın 4'ü özellikle. Bunu da belirteyim. Ona göre karar almanız gerekiyorsa evlilik, nişan, söz, bu süreçlere getirin siz değerli izleyenlerim. Sizin için hayırlı sayı bu. Biri güç içinde gücünü fazlasıyla üzerinizde kullanıyor. Ama Rabbim <clears throat> onun o yaptığı haksızlığı, adaletsizliği kendi adaletiyle ödüllendirecek. Biraz daha sabretmeniz gerekiyor siz değerli izleyenlerim. Sizi değersizleştiren, sizi özel hissettirmeyen kişilere karşı size vereceğim bu zikri lütfen ama lütfen her gün 66 defa okuyun. Ya Allah Yahu, Ya Allah Yahu. Eğer böyle bir mucize olsun istiyorsanız, mucizelere kapınızı açmak istiyorsanız da Ya Allah Yahu'yu 1000 adet okuyun arkadaşlar. Ama diyelim ki çalışıyorsunuz, çok fazla odaklanamıyorsunuz. 66 da sizin için yeterli siz değerli izleyenlerim. Hep blokaj geliyor arkadaşlar ya. Aileden gelen blokajlarınız var. Geçmişten gelen maddi manevi blokajlarınız var. Blokajları söylemlerinizle, konuşmalarınızla da oluşturmuşsunuz farkında olmadan. İlk oluştuğu anı saptayın. Gereksiz yere belki birine bir beddua ettiniz, bir kızgınlık yaptınız, günahını aldınız arkadaşlar. Bunlar üzerinizde kalmış. Bunu da söyleyeyim. Nasrun minallahi ve fethun karib. Bu blokajı, bu duayı arkadaşlar blokajın kalkmasını niyet edip özellikle sayısı da arkadaşlar 340 kere okumaya düzenli bir şekilde başlayın. Dualar frekansı yükseltip sezgi gücünü de arttırdığı için bu süreçte konunun önünde de nerede ne olduğu için kapandığını bulmuş, hissetmiş olacaksınız. Size çok iyi gelecek. Nasrun minallahi ve fethun karib arkadaşlar. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Beni kim dinliyorsa, kim izliyorsa her seferinde belirtiyorum arkadaşlar. Benim verdiğim esmaları, zikirleri, sayıları hep not alın. Bir not defteri tutarsanız benden iyi olacağınızı size böyle söylemek istiyorum. Tabii ben bu sürece gelebilmek için bayağı bir zaman aşımını kat ettim arkadaşlar. Biraz ezber gerekiyor. Biraz zihninizde canlı tutmanız gerekiyor. Bunu da belirteyim ama emin olun ki Söylediklerim sizin için birebir tam böyle 12'den isabet edecek. Çünkü karşınıza tesadüfen çıkmış olabilirim. Yaptığınız bir iyiliğin karşılığı olarak Rabbim bir aydınlatıcı mesaj olarak beni size göndermiş de olabilir. Evren çok geniş arkadaşlar. Kainat çok geniş. Elinizle verdiğiniz iyiliği kazadan, beladan korunmak olarak size böyle bir duvar olarak çıkabilir. Ya ben işte verilmiş sadakam varmış lafıyla önünüzü kesen engeller, kazalar, belaları defetmiş olabilir. Bir kişiyle çok fazla uyumlanamıyorsunuz, anlaşamıyorsunuz. Bunu ben kan bağı değil de böyle sanki böyle eşten gelen zoraki bir akrabalık olarak da <clears throat> sezinliyorum siz değerli izleyenlerim, çok affedersiniz. Belki bir eltiniz olabilir, görümceniz olabilir, kayınvalide olabilir, eşinizin tarafı olabilir arkadaşlar. Yıldırıyor. Onların enerjisi, hareketleri, konuşmaları, onlarla ilgili aldığınız duyumlar sizi böyle bir enerjinizi düşürüyor. Ne yaparsanız yapın bu kişilerle ilgili bağınızı bir şekilde koparamıyorsunuz. Siz kopsanız bile çocuk var, eş var, onun yakınındaki sevdiğiniz bir kişi var. Yapmanız gereken şey arkadaşlar, şunu da söyleyeyim. Sabretmeniz, biraz zamana bırakmanız. 9 rakamı çıkmış ama sanki biraz böyle gözünüze uzun bir süreç gelebilir ya da Eylül'de yaşadığınız bir sıkıntıyı daha halen aşamamış olabilirsiniz ama bir özür gelecek. Bu özürü de özellikle gelmesini istiyorsanız karşı taraftan defalarca ama defalarca Ya Vedud esmasını çekmeniz gerekiyor. Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud. Barışmak mı istiyorsunuz? Karşı tarafa iyi ve görünüp hoş görünmek mi istiyorsunuz? Karşı tarafa sözünüz geçsin mi istiyorsunuz? Kırgınlıklar kalksın mı istiyorsunuz? Defalarca arkadaşlar dilinize böyle telesenk olasıya kadar Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud. Emin olun ki küs olanlar o da bile farkına varmayacak. Bilinmedik bir nedenle böyle size kucağını açacak. Gelip özrünü dileyecek. Gidenler, sebepsiz gidenler, sebepsiz dönüşü olmadan gidenler, büyük konuşanlar, egosu böyle tavan yapmış kişiler karşınızda böyle sanki emret dercesine böyle melul melul bekleyen bir karakter olarak duracaklar arkadaşlar. Yılanlarınız çok fazla, dikkat edin bu yılanlarınıza. Özellikle böyle bu aralar biraz harekete geçmiş gibiler. Sanki bir açığınızı yakalamış olduklarını düşünüyorlar ve size yaklaşıyorlar. Onlar öyle düşünsün ama siz bunlara o fırsatı vermeyin. Bir bıyıklı bir kirli sakal biriyle de sürekli böyle bazı konular hakkında tartışıyorsunuz ama onsuz da yapamıyorsunuz. Bu erkek olarak arkadaşlar evladınız olabilir, partneriniz olabilir. Ama şunu da belirtmek istiyorum. O size kıyamıyor hiçbir şekilde. O kadar onun gönlünde, yüreğinde güzel bir yerdesiniz ki böyle kedi köpek gibi bile olsanız ne olursa olsun o sizden vazgeçemiyor. Onun böyle Kendine ait bir dünyası var. Siz o kadar güzel bir yerdesiniz ki kendinizi böyle değersiz olarak görüyor olabilirsiniz. Sayılmıyor olarak görebilirsiniz. Sizi sevmediğini düşünüp sizi özlemediğini, vakit ayırmadığını düşünebilirsiniz. Ama o çevresinde veya kendi dünyasında sizi o kadar güzel yere koymuş ki kim gelirse sizin o yerinize geçmek istese koyuyor. Ama diyor ki hayır, bu kişi o yeri hak etmiyor. Benim gönlümde işte Ayşe var, Fatma var, annem var. Ben onu hiçbir şekilde oradan indirmem. Oraya eğer orası onun ama sen kabul ediyorsan farklı yerlere gelirsin diyor. Ama ne yaparsa yapsın siz hep onun en değerli köşesindesiniz arkadaşlar. Şu an belki bir kırgınlık olmuş olabilir, bir küslük olmuş olabilir, görüşmüyor olabilirsiniz, arada mesafeler olabilir. Ama emin olun ki o sizi o kadar çok seviyor ki, o kadar böyle o da hani kırgınlık varsa görüşmek istiyor ki, ama biraz sanki böyle bir egoları var. Burnu biraz önde, düşse almaz. Bazı durumlarda arkadaşlar zamana bırakın. Bazı durumlar böyle vesile olacak. Yine eskisi gibi olacaksınız. Siz de şu an böyle görüşmediği için, gelmediği için, sizin için bir adım atmadığı için biraz böyle aman gelmesin, gelse de özür dilesin, ben ona hiçbir şekilde dönmeyeceğim diyorsunuz ama bunu sadece diyorsunuz. Buranız onun için böyle ritmi çok güzel bir şekilde atıyor. Kıyamıyorsunuz. Kıyamıyorsunuz. Hiçbir şekilde kıyamıyorsunuz. O size kıymış ama siz ona kıyamıyorsunuz. Bu kadar güzel kıyamamaktan bahsetmişken arkadaşlar ben de sonlandırayım. Bu falı burada bitireyim. Bir sonraki falımızın konusu ne olsun istiyorsanız söyleyin. Akşamki videomuzda o yönde olsun. Ona niyetlenelim. Ona niyet açalım yıldıznamemizi. Hadi bugün de öyle bir durum olsun. İlk 3 yoruma yazan izleyenimin özellikle sabitlediğim yani ilk yoruma sabitleyeceğim arkadaşlar. Siz yorumları yazan izleyenlerimin içinden isteklerini böyle olabilir, yapabiliriz. Biz bunu bu enerjiye, ritüele katabiliriz dediğim, yıldıznameye katıp niyetlenip yorumlayabiliriz dediğim kişinin yorumunu böyle ilk 3'te görebilirsiniz arkadaşlar. Sabitlediğim kişinin niyetini, dileğini yorumlarda belirteceğim arkadaşlar. Bu da biraz böyle bir nebze de kişiye özel gibi olsun. Hadi bakalım yorumlarda konuşturun. Daimi abonelerim, yeni izleyen abonelerim, niyetinizde, gönlünüzde ne varsa yazın bakalım. Kiminle enerjim tutarsa ya da böyle demin de dediğim gibi kimin mesajına gerçekten ihtiyacı olan bir izleyenimin yıldızname niyetini açacağım arkadaşlar. Ama yine kolektifin hayrına olacak. O kişi de daha fazla faydalanacak. Kendinize iyi bakın. İzmir'den hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Hoşça kalın.